Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin Ferit ve Seyran ikilisinin özel sahnelerinden, eğlenceli paylaşımlarından, sette olan kamera arkası görüntülerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.